Herkese merhabalar. Adım Sabri Hiçyılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sonumuzu geçirmek üzere Kocaeli Kartepe Kuzuyayla Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Kartepe'de Kuzuyayla'da görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Dün akşam saat çok geç olduğu için Ormanya'da konakladık. Şimdi kahvaltımızı yaptıktan sonra Kuzuyayla'ya doğru hareket ettik. Muhteşem bir doğa. Henüz şu anda Suadiye mahallesindeyiz. Ama her taraf yemyeşil, olağanüstü, çok keyifli, çok güzel bir yol. Kuzuyayla'da görüşmek üzere. Kuzuyayla Tabiat Parkı'nın içerisine girdik. Tabiat Parkı'nın içerisine girdikten sonra 3 kilometre kadar bir mesafe var kamp alanına.
Herkese merhaba. Sabri Hiçyılmaz'ın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Çok güzel, doğası harika, muhteşem bir yere geldik. Henüz karavanımızı daha çekmedik ama ilk izlenimlerimiz çok güzel. Sadece aşırı soğuk, çok hazırlıklı gelmek lazım buraya. Kılık kıyafet olarak.
Hazırlık.
<laughs> Keyifli bir yolculuk. Yol biraz bozuk ama çok güzel, çok keyifli. Yani seyir keyfi çok iyi özellikle. Biraz karavanımız fazla sallanıyor. Ben içerideki eşyaları düşünüyorum şu an.
İstersen canım şuradan sunroof'tan çıkartarak manzarayı gösterebilirsin bu şekilde.
Eşyadakilerin
Arka tarafa doğru gösterebilirim.
ne aldığını
Şöyle. Çok güzel. Şöyle.
Sola dönün. Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
Giriş ücretleri detaylı bilgilendirmeyi Sabricim yapacak zaten size.
Yapacağım evet. Biz 40 lira ödedik. 20 lira araba, 20 lira da karavan için ücret ödedik.
Çok karanlık. Düşmanlarla savaşın. Beni görebiliyor musun anne?
Evet, görüyorum.
Ya. Baba bir yere gitti. Babayı göremiyorum.
Dikkat et.
Evet efendim, sular dolsun. Karavanda 110 litrelik temiz su tankımız var. Şimdi su tankımızı dolduracağız. Bu su aynı zamanda içme suyu.
Ben de kirli sudayla.
Temiz su. Yani içme suyu almanıza gerek yok.
Ben de
Kuzuyayla kamp alanındayız. Bu gece buradayız. Şöyle göstermek istiyorum etrafımızı. Karavanımızı çektiğimiz yeri de göstermek istiyorum. Evet, karavanımız bu gece burada.
çok mu yordu seni?
Yorucu birazcık ama olsun. Değer. Çok keyifli.
İyiyim öyle değil mi?
Çok. Mükemmel.
Sana kampta iyiyim diye söylemiştim.
Evet.
Bunu
Müsaade.
giyip nasıl gezeceksin?
Demir, kamp ateşi nasıl yakılır oğlum?
İlk başta Şu taşları dizersin. Sonrasında da şunları yaparsın. Ondan sonra da şu baltayla biraz şunları kırarsın.
Kamp ateşi yakarken orman yangınına sebebiyet vermemek için öncelikli olarak etrafını taşlarla çeviriyoruz.
Etrafına büyük taşlar ve küçük taşlar arkayı çizersin.
Evet. Daha sonra çok küçük çıra tarzındaki parçalarla şu şekilde bir alan oluşturuyoruz.
Öyle olur. Parçalarla
Önce
içine alan oluşturuyoruz. Sonrasında da ateş fiskesini alıyoruz. İçine de sıkıyoruz.
aynen. Daha sonra da büyük odunları etrafına atıyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Merhaba. Bu gece buradayız. Yani açıkçası güneş paneli var. Karavan 12 volt olduğu için bu gece bizi idare eder. Gerçi Webasto falan da çalıştıracağız gece ama.
Isıtıcı her türlü ihtiyacım var da. O anlamda. Tamam o zaman sıkıntın yoksa.
Karavanda mısınız? Çok güzel. Burada mıydınız gece?
Dün gece buradaydım.
Nasıl geçti?
Soğuktu ama şeyden dolayı yani biz elektrikli ısıtıcı kullanıyoruz şu an. Şeyimiz yok ve bastırıcı ısıtıcımız yok.
Hadi baba.
Yani bir sıkıntı yaşamadık.
Bakalım. Sis var biraz. Sis gittikten sonra şöyle bir yürüyüş yapacağız ama eminim çok güzeldir. Kampçılığın, karavancılığın belki de en güzel taraflarından bir tanesi hemen karşı alandaki karavanın sahibi gelip bir ihtiyacınız var mı diye sordu. Karavancılığın bu yönü çok güzel. Yardımlaşma, dayanışma. Şimdi odunlarımızı kırdık. Az sonra ateşimizi yakacağız. Önce bir yemek. Bu ateş yemek ateşi. Akşam saatlerinde ise kestanemiz, patatesimiz, mısırımız inşallah ateşte onlar olacak. Görüşmek üzere. Kamp ateşimizi yaktık. Karavanın içerisinde Demir biraz ders çalışıyor şu anda. Ben biraz size Kuzuyayla Tabiat Parkı'ndan bahsetmek istiyorum. Kartepe ilçesi sınırlarında bulunuyor. 2011 yılında Tabiat Parkı olarak ilan edilen bir yer. Kuzuyayla Tabiat Parkı'na çıkarken Sapanca Gölü manzarasını da görüntüleyebilirsiniz, görebilirsiniz. İstanbul Anadolu yakasından Pendik'te oturuyoruz biz. Pendik'ten yaklaşık 105 kilometre mesafede. Kartepe Kayak Merkezi'ne ise sadece 3-4 kilometre mesafede. Oldukça yakın İstanbul'a. Yakınlığı sebebiyle de tercih edebilirsiniz.
Burasında, bu tabiat parkında ciddi ve çok güzel bir ağaç yapısı var. Ağırlıklı olarak kayın ağacı ve orman gülü ağacı bulunmakta. Kestane, gürgen, meşe ve yer yer de sarıçam ve karaçam ağaçları bulunmakta. Yine bölgede domuz, tilki, çakal, hatta ayı bile gören olmuş. Bolca köpek var. Köpekleri biraz beslerseniz gece boyunca size arkadaş olacaklardır. Bu sebeple buraya gelirken mümkünse yanınızda köpekler için de ekmek ya da diğer yiyeceklerden getirebilirsiniz. Çok iyi olur. Burada neler var? İçme suyu almanıza gerek yok. İçme suyu burada var. Tabiat Parkı içerisinde bazı alanlarda elektrik var. Bilginiz olsun. Elektrik ihtiyacınızı da burada karşılayabilirsiniz. Tuvaletler var. Mescit var. Günübirlik piknik yapmak için ise masalar mevcut. Yol üzerinde ise alışverişinizi yapabileceğiniz küçük marketler var. İhtiyaçlarınızı buraya gelmeden önce o marketlerden giderebilirsiniz. Yine Suadiye, Kartepe merkezde birçok popüler marketler de var. Oradan da alışverişlerinizi yapabilirsiniz. En önemli konulardan bir tanesi de burası çok soğuk. Yani aşağıda Kartepe merkezde, İzmit merkezde hava sıcaklığı diyelim ki 10 derece. Burada 0 dereceyi düşünün. Yani yaklaşık olarak 10-11 derece daha soğuk olduğunu düşünün. Eğer çadırda konaklama yapacaksanız mutlaka donanımlı bir şekilde kıyafet getirmenizde fayda var. Gerçekten çok güzel bir yer. Herkesin gelip tecrübe etmesini isterim. Giriş ücretleri burada. Karavan için biz 40 TL ücret ödedik. Çadır konaklamaları için ise 30 TL'lik bir ücret talep ediyorlar. Kişi başı ise 6,5 lira bir ücret ödeyerek giriş yapabiliyorsunuz. Kasım ayındayız biz. Kasım 2020 bu arada. Burada birçok spor, bisiklet sporu, piknik yapabilirsiniz. Doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Fotoğrafçılığa ilginiz varsa çok güzel kareler, çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Yaban hayatı gözlemleyebilirsiniz. Karavan, çadır kampları düzenleyebilirsiniz. Grup halinde gelip burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Mutlaka gelmenizi öneriyorum. Bizim kamp ateşimiz yandı. Ve dostlarımızdan bir tanesi de bizim misafirimiz şu anda. Tabii hava çok soğuk olduğu için gelip burada sıcak ateşin yanında uyudu. Karavanımızın içine bakalım hemen.
Kolay gelsin. Demir şu anda ders çalışıyor. İsterseniz birazcık etrafı gezelim. Şöyle bakalım. Bakın burada da bir karavan var. İşte bahsetmiş olduğum elektrik burada. Bakın. Biz karavanı elektriğe bağlamadık. Güneş panelinden alıyoruz. Umarım gece bir sorun yaşamayız. Bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Muazzam. Gerçekten. Genel bir bilgilendirme yapmaya çalıştım. Kuzuyayla Tabiat Parkı ile ilgili. Biraz sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Az sonra görüşürüz o halde. Nasıl, anlıyor muyum canım bu işten?
Bayağı ne cevherler varmış sende. Harcanmışsın bu kadar sene.
<laughs>
Ben senden nasıl yararlanamamışım?
Evet arkadaşlar, şu anda etimiz pişmek üzere. Az sonra kapya biber ve yeşil biber, tuz, karabiber, yağmur mu başladı? Pul biber ekleyeceğiz. Ve soğan ve sarımsak. Kapya biber ve yeşil biber. Bakınız. Bu video karavan, yemek, kamp, her şey barındırıyor içerisinde.
Bir sürü konsept ekledin.
Evet evet.
<laughs>
Karabiber, bol tuz, çok az kimyon.
Ve bol kırmızı biber.
Al yasman serpe.
Canlarım, nasıl yemek istersiniz? Evet, yemeğimiz hazır. Seda Hanım, nasıl buldunuz yemeği? <laughs> Nasıl, anlıyor mu? Kocacığım bu işten anlıyor mu?
Bana da sorsana.
Süper olmuş, harika.
Bana da
Geliyorum sana da. Evet, sana da soruyorum şimdi. Köftemiz nasıl oğlum?
İyi.
Tamam.
İyi.
Afiyet olsun.
Ama bana o kadar küçücük bir video çekemezsin. Ve babamın gibi.
Uzatayım mı videoyu?
Evet.
Öyle mi? Tamam.
Küçük Sabri Hiç Yılmaz geliyor.
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman. Huzur ve mutluluğu anlatmak biraz zor. Ama sizler için izletebilirim. Sedam, ne düşünüyorsun? Nasıl bir yer sence Kuzuyayla?
Çok güzel, harika bir yer.
Doğayı seven herkes mutlaka buraya gelmeli. Kuzuyayla'ya çıkmalı. <laughs> Ama kalın kıyafetlerle.
Biraz soğuk. Karavanımızda Webasto var. Webasto çalışıyor şu anda. O açıdan problem yok ama dışarısı soğuk. Kamp ateşimiz yandı. Çok ciddi soğukla ilgili bir sıkıntımız yok ama bir çadır konaklaması ya da günübirlik gelinirse mutlaka sorun yaşanır, değil mi?
Bayağı soğuk çünkü yani. Daha Kasım'ın kaçı? 13 mü 14 mü?
Ya ama havalar soğudu artık. Bir de burası Kocaeli merkezden yaklaşık 1500 metre yukarıda.
Ama doğa harikası, bakar mısın?
Yani inanılmaz gerçekten ya. Şöyle. Eğer doğayı seviyorsanız, yürüyüş yapmayı seviyorsanız, fotoğraf çekmeyi, bisiklet sürmeyi, mutlaka İstanbul'a da yakın bir yerde oturuyorsanız mutlaka Kocaeli Kuzuyayla'ya gelin. Hava gerçekten çok soğuk. Şu anda 1 derece gösteriyor. Yemeğimizi yedik. Şimdi çay içeceğiz. Ve kestanemiz de hazır. Şimdi kestanemize bakalım. Dostlar, ormanda tek başımıza. Açıkçası pek kimse yok. Karşıda bir tane karavancı var sadece. Hava da soğuk olduğu için çadırla konaklayan da yok. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Artık akşamın ilerleyen saatleri. Günaydın herkese. Gece çok yağmur yağdı. Sabaha kadar yağmur devam etti. Çok güzeldi ama sıcaktı. Webasto var çünkü. Sabah yürüyüşüne çıktık şimdi. İnanılmaz manzaralar var. Sonbahar gerçekten. Yapraklar, yollar, her şey mükemmel gerçekten. Canlarım günaydın. Sedam, günaydın.
Günaydın.
Nasıl? <laughs> Nasıl bir gece geçti?
Bol yağmurlu. Bol tıkırdatmalı.
Soğuk değildi ama, değil mi?
Ve bastı sayesinde.
Hadi alalım onları da elimize.
Zuhal Hanım, Zuhal Hanım burası için ne düşünüyorsunuz?
İsteyen var mı? Buyurun efendim. Yani şahane bir yer.
Bu dumanın içi harika.
Gerçekten çocuksuz da, <laughs> çocuklu da muhteşem bir yer.
Neden? İnsanlar neden buraya gelsin?
Ama itiraf et, çocuksuz daha güzel.
Çocuksuz ben de öyle tercih ederdim.
İnsanlar neden buraya gelsin?
Yani doğası güzel. Sessiz, sakin, İstanbul'a yakın. Efendime söyleyeyim. İşte böyle bir özgürlük var. Yap yemeğini bunun üstünde. Ondan sonra
Ama çocuklarımızın da özgürlüğe ihtiyacı var.
var.
Koşturacaklar tabii ki.
Tabii ki koştursunlar da yani ateşin etrafında değil.
Şuraya bakar mısınız? Yani bundan büyük kötülük yok gerçekten. İnsanoğlu gelmiş buraya 1500 rakıma piknik yapmış, yemiş, içmiş, bütün pisliklerini bırakmış. Yani biz karavanı çektiğimiz alandan yaklaşık 1,5 kilometre kadar yukarıya çıktık. Burada bir kafe var. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Şöyle bir kısa video çekeyim ben ya.
Çekin çekin, etiketleyin geyik alanı.
Geyik alanı.
Hayatımızda gördüğümüz en güzel yer.
Bu alan size mi ait yoksa otele mi ait?
Burası Green Park Otel'in alanı. Ben kiracısıyım, işletmeciliğini yapıyorum.
Tamam. Tamam. Yani Green Park Otel'de konaklayan misafirler teleferikte buraya çıkıyorlar.
Evet, kayakçılar özellikle kışın. Burası amatör kayakçıların kullandığı pist alanı. Buraya çıkıyorlar. Buradan şurası bir pist, şurası pist, şurada 3-4 tane.
Buradan da görelim.
Ormanda misafir ağırladık. <laughs>
Bye bye.
Evet, bu kampımız bitti. Kampımızın sonuna geldik. Karavanımızı arabamıza bağladık. Hareket saati artık. Muhteşem bir cumartesi ve pazar günü geçirdik. Her şey çok güzeldi. Sedam, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Karavanımızı bağladık. Cumartesi pazarımızı burada geçirdik. Sence nasıldı?
Çok güzel bir hafta sonu deneyimi oldu. Manzara muazzam güzel. Baksana şuraya. Sis çökünce daha da bir güzel oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bırakıp hiç gidesimiz yok burayı gerçekten. Çok güzeldi. Herkesin gelip görmesini isteriz. Zaten çok detaylı bir video çalışması yaptık. Birçok konuya değindik. Aşkım, var mı senin başka aktarmak isteyeceğin bir not burası ile ilgili?
Çok sıkı giyinip gelin. <laughs>
<laughs> İyi bakın kendinize. Bir başka kamp deneyiminde görüşmek üzere.